Evet, şimdi evde otururken canım sıkıldı. Bir deneme yapalım dedim. Şimdi arabanın kaputunda normalde su tuttuğumuzda, bir dakika. Şu şekilde kaymıyor. Şimdi buna geçen gün internetten aldığım, bir dakika. Pardon. Şimdi buna geçen internetten aldığımız bu en ucuz seramiklerden birini deneyeceğiz. Önce kaputu yıkayacağım. Sonra kilim var. Kili yapacağım. Şöyle kaputu yarı yarıya yapayım hatta. Şöyle yarı yarıya. Sonra kili yapacağım yarısına. Ondan sonra seramiği yapıp deneyeceğim. Bundan önce bir yıkayayım dedim. Bakalım su nasıl akacak. Onu görmüş olacağız. Şimdi suyu tuttuktan sonra kile başlayacağım. Görüşürüz. Normalde seramikten önce pasta falan da yapmak gerekiyor. Ama ben direkt deneyeceğim yapmadan. Şöyle kili yapacağım. Çünkü boyada illaki akıntılarımız var. Şöyle kırmızı bir şerit çektim. Aradaki farkı daha güzel görebilmemiz için. Bakalım nasıl bir fark olacak. Seramiği sürerken de birazdan çekerim. Bu şekilde. Demin şimdi yıkadım, killedim burayı. Tabii ki buraya göre daha güzel oldu. Şimdi en son bir daha güzelce kurutuyorum. İçeriden temiz yeni bez aldım. Ondan sonra seramiğe başlayacağım. Şimdi öbür kamera. Şimdi seramiğimiz bu. Geçen ben bir arabanın parçasına denedim. Ama aradaki farkı anlayamadık. Şimdi bu şekilde başlıyorum.
Hem dikine hem yatay gideceğim ki bir yere atlamayayım. Biraz da bol bol kullanacağım malzemeyi. Şimdi çok az biraz bekleyip su testine geçiş yapacağım. Şimdi seramikledim. Demin izlediniz. Şimdi su testine geçiş yapıyorum. Bir su tutup aradaki farkı anlamaya çalışacağım. Yani illaki bir kaydırıcılık var. Şu tarafa bakarsanız. Evet. Beklenenden iyi. Su burada kaymıyor ama burada. Evet, güzel. Bu şekilde. Yani bu paraya alınabilecek en ucuz, en güzel seramik her arabaya yapılabilir. Ve biz altına pasta falan yapmadık. Demek ki öyle yapsak daha güzel bir sonuç alınabilirdi.